Size bir sır vereyim. Dünyanın aslında ikinci bir ayı var. Bilim insanları evrendeki tüm yıldızların, gezegenlerin ve canlıların evrenin sadece yüzde beşini oluşturduğunu ortaya koydu. Geri kalanı ise görünmez. Bilim insanları bu gizemli karanlık madde ve karanlık enerjiyi bulmak için yer altında dev laboratuvarlar kuruyor, milyarlarca dolarlık teleskoplar inşa ediyor ve uzaya sondalar gönderiyor. Peki, neden bu kadar uğraşılıyor? Çünkü evrenin bu görünmez bileşenleri, galaksilerin nasıl oluştuğundan evrenin kaderine kadar her şeyi belirliyor. Karanlık madde, galaksileri bir arada tutan bir tür kozmik yapıştırıcı gibi davranıyor. Onsuz galaksiler dağılırdı. İlk olarak bin dokuz yüz otuzlarda Fritz Zwicky tarafından öne sürülen bu fikir, bin dokuz yüz yetmişlerde Vera Rubin'in galaksi dönüş hızları üzerine yaptığı çalışmalarla sağlam bir zemin buldu. Karanlık enerji ise evrenin hızlanan genişlemesinden sorumlu kozmik bir itici güç. bin dokuz yüz doksanların sonunda süpernova gözlemleriyle keşfedilen bu fenomen, evrenin geleceğine dair tüm tahminleri değiştirdi. Bu iki gizemli bileşen, vimpler gibi egzotik parçacıklar veya boş uzayın kendine özgü bir enerjisi gibi henüz tam olarak anlaşılamayan formlarda olabilir. Bilim insanları bu sırları çözmek için yeraltı laboratuvarları ve gelişmiş teleskoplarla evrenin görünmeyen yüzünü aydınlatmaya çalışıyor. Bu araştırmalar sadece evrenin yapısını anlamakla kalmıyor, aynı zamanda fiziğin temel yasalarını da sorgulatıyor. Bildiğimiz tüm fizik kuralları belki de evrenin sadece yüzde beşi için geçerli ve geri kalan yüzde doksan beşi için tamamen yeni bir fiziğe ihtiyacımız var. Evrenin bu görünmez bileşenleri kozmoloji modellerimizin temelini oluşturuyor ve onları anlamak, büyük patlamadan bu yana evrenin nasıl evrildiğini ve gelecekte bizi neyin beklediğini çözmemiz için hayati önem taşıyor. Eğer bu gizemler çözülürse, evrenin nihai kaderi, büyük donma mı, büyük sıkışma mı, yoksa büyük yırtılma mı olacağı netleşecek ve belki de insanlık, evrenin gerçek doğasına dair çok daha derin bir anlayışa ulaşacak. Bu görünmez güçlerin sır perdesi aralandığında, evrene bakış açımız kökten değişebilir. Belki de uzay yolculuklarında karanlık maddeyi itici güç olarak kullanma yolları keşfedeceğiz ya da karanlık enerjinin gizemini çözerek evrenin genişlemesini kontrol etmenin anahtarını bulacağız. Bu potansiyel keşifler, teknolojik yeteneklerimizi hayal bile edemeyeceğimiz boyutlara taşıyabilir, enerji kaynaklarına dair anlayışımızı devrim niteliğinde değiştirebilir ve insanlığın geleceğini bambaşka bir yörüngeye sokabilir. Evrenin bu büyük sırrı sadece bilim insanlarının değil, tüm insanlığın merakını körüklüyor. Bence asıl soru şu: biz bu değişime hazır mıyız?